Salih. Baba. Salih. Yarın yürüyük Ankara'ya mı? Yok oğlum, Ankara'sı. Bursa'ya gidiyorum. Boş buldu. Baba. Kankara'ya mı? Yok Salih, İzmir'e. Salih'im, hadi kalk oğlum. Bugün yok Ankara'yı, hadi. Ne? Ankara'ya mı? Tabii, hadi. Hadi baba, hadi. Dur, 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 dur. dur baba dur. Olur. Salih, dur Salih. Salih, Salih. Asker abi, atam şurada mı yatıyor? Abi. Abi, asker abi atam Olur, burada kendisi. mı yatıyor? Burada. Ne o elindeki? Düzce toprağı. Öğretmenim söyledi. Atatürk'ün kabrine her ilden toprak konmuş. Ama o zamanlar düz il değilmiş. Oğlum ama o zaman doğrudur. Atamın toprağı eksik olmasın diye getirdim. Atam şimdi rahat uyur değil mi? Uyur. Uyur delikan. Gel. Bu memleketin her karış toprağında senin sevdan var, Ruhun şad olsun.